Kusura bakmayın beklettim. Ama beklediğinize değecek. İşte bu çok iyi. Gülru Sipahi Orta Doğu pazarında. Demek ki sırada Avrupa var. Neden öyle bakıyorsunuz bana?
Ha, pardon. Yani bu gece farklı görünüyorsun. Yanlış anlama. Üzerinde farklı bir enerji var.
Uzun zaman sonra ilk defa kendimi iyi hissettiğim içindir belki.
Seni anlamaya çalışıyorum. Dün gece kafasına silah dayanmış ve hayattaki tek düşmanının kardeşi olduğunu öğrenmiş biri için biraz fazla keyifli görünüyorsun.
Bütün detaylara hakimiz.
Kusura bakma. Ben daha fazla rol yapamadım. Ben aslında bu konuda seninle konuşmak istiyorum. Ya belki söylediklerim senin için yeni bir kapı açar. En azından seni rahatlatır diye umuyorum.
Ne kadarını biliyorsun?
İnan bana senin bildiğinden daha fazlasını.
Demek Gülfem'le arkadaşlığınız böyle başladı.
Konu bizim arkadaşlığımız değil, konu sizin kardeşliğiniz.
Hı hı. Kardeşlik türküleri.
Kimse birbirinizin boynuna atlamanızı beklemiyor. Ama bu yani bir şeyleri değiştirmez mi?
Her şey bir şeyleri değiştirir. Hayat değiştirir. İnsanı yaşadıkları değiştirir. Tepeden tırnağa. Kimse bir günde değişmez tabii. Yani kimse gece yatağa umutları, hayalleri olan saf, genç bir kız olarak yatıp sabah kalbi donmuş, ruhu kaybolmuş bir canavar olarak uyanmaz. Annen seni bir kere doğurur. Sonra bir de hayat doğurur. Beni tanımıyorsun. Ama tanıyacaksın. Tanımanı istiyorum. Al.
İyi misin?
Ben biraz fazla kaçırdım galiba.
Bir kahve daha ister misin?
Hayır hayır. Yardım. Teşekkür ederim. Beni eve bırakabilir misin?
Tabii ki, memnuniyetle.
İşe biraz geç kalsam Aslan Kral bana kızar mı acaba? <laughs> Pardon. Pardon.
Ben zaten kovulmak üzereyim.
Orta Doğu kraliçesi olduktan sonra mı? Hiç sanmıyorum. Dur. Geliyordum.
Ayakkabı. Kül kedisi gibi.
Geliyordum. Niye beklemiyorsun ki? Dur.
Ah.
Al.
Bir dakika. Tamam.
Tamam mısın?
Beni kapıya kadar bırakmak senin için sorun olur mu?
Hayır. Neden sorun olsun? Gel.
Bilmem.
Hadi.
Tamam.
Tamam. Aman dikkat et.
Dünya böyle böyle dönüyor. Pardon. Kraliçeyi uyandırmayalım.
Hı hı. Hadi.
Ay dur, telefonumu bulabilirsem tam selfie zamanı. Tam şu an o an.
Gülru, bence senin için uyku zamanı artık. Hadi.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. İyi geceler. Yarın görüşürüz. Hadi.
<laughs>